Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarında gelen aramalarda LED ışığının yani fenerin nasıl yanıp söndüğünü ayarlamayı sizlere göstermeye çalışacağım. Kanalıma abone olup bir beğeni atarsanız çok memnun olurum. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk olarak yapmamız gerekense hemen rehberimize ya da araba yerine yani çağrı ayarlarını yaptığımız yere giriyoruz arkadaşlar ilk olarak. Ve burada bakın son aramalar, çağrı listesi olan son aramalar burada oluyor genelde. Bu yan tarafta da kişilere girmiyorum. Bizim işimiz çağrılar kısmında, yani son aramalar falan yazıyor ya. Altta da gördüğünüz gibi orası seçili. Favoriler falan değil. Burada bu ekrana geldikten sonra hemen sağ üst köşede 3 tane nokta var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara tıkladıktan sonra arkadaşlar yapmamız gerekense hemen buradan da çağrı hesaplarına girmek oluyor arkadaşlar. Çağrı hesaplarına giriyoruz. Gelişmiş ayarlar diyoruz burada. Özür dilerim. Burada gelen arama ayarlarına tıklıyoruz ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen en alt tarafta telefon çaldığında yakıp söndür diyor. Bakın. Evet, sadece olay bu arkadaşlar. Kapatmak istediğinizde de yine buradan kapat diyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Yani eğer bunu aktifleştirdiğinizde söndürmezseniz her gelen aramada arkadaşlar buradaki sizin LED feneriniz sürekli yanar söner arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani iPhone telefonlardaki gibi bunda da bu özellik var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada şunu da söyleyeyim ki bu denemesini yaptığım telefon Xiaomi Note 9 Pro arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, buraya nasıl geliyoruz diyorsanız tekrar başa sarıyorum. Şu anda çağrı kısmına girdik. Burada sağ üst köşedeki 3 tane noktaya tıklıyorum. Ayarlara tıklıyorum. Ardından buradan ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çağrı hesaplarına giriyoruz ve buradan arkadaşlar gelen arama ayarlarına tıklıyoruz ve burada telefon çaldığında yakıp söndür diyor. Burayı işaretliyoruz arkadaşlar. Yapacağımız olay bu kadar açık ve net arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.